Düzenlemelerde kıymetli arkadaşlarım. Şimdi az önce Mehmet Fatih kardeşim çok doğru bir şey söyledi. Türkiye'de yargılamalar savcılık aşamasından başlayarak o kadar kötü yönetiliyor ki, bakın her yüz iddianamenin altmış beş tanesi sanıklar lehine sonuçlanıyor. Dünya oranı bunun yüzde üç beştir. Yani yediyi sekizi buldu mu yargı alarm verir. Yargılamalar bir ayrı bir felaket. İstinaflar maalesef alelacele kuruldu ve yani Allah affetsin diyeceğim. Şuna gelmek istiyorum. Hadi biz bu affı yaptık. Af diyelim bunun adına da. Herkesi sokağa saldık. Yarın sabah yine aynı hakim, savcı ve personelle aynı işi aynı şekilde yapmaya başlayınca iki sene geçmeden işte iki bin yirmi üçte diyeceğiz ki hadi bir daha yapalım.
Evet. Adil yargılama soru işareti ortadan kalkmayacak.
Şuraya geliyor. Yani eğer bir şey yapacaksak bir defaya mahsus toplumu barıştıracak şekilde mağdurları da mağdur etmeyecek daha fazla ama adil yargılanmadım diyenleri de e, gönül olarak, beyin olarak.
Ama bu ucu çok açık bir şey değil mi? Şimdi mağdur kelimesinde şimdi sanık var, bir de e, mağdur var.
Evet.
E, mesela bu, bu kapsamı tamamen genişlettiğiniz zaman o zaman adalete olan inancı daha da fazla sarsma ihtimali yüksek olmaz mı?
Hemen bir şey söyleyeyim. Çok özür dilerim kardeşim, lafı sizden aldıysam. Adam öldürmeyi unutun. Bakın yine diyorum sayı bir bile olsa çok önemli de bin bin beş yüz diyelim. Sayı ne olursa olsun insan öldürmek koy bir kenara. İnanılmaz kötü bir şey ve affı bile olmamalı bence. Tersten ama bir şey söyleyeyim. Bir çek ödenmediği vakit, bir insanın ticareti ya da ailesi dağıldığı vakit, sosyal yarattığı sonuçlar, belki de aile boşanması, işte felaketlere kadar gidecek bir şey. Aynı şiddeti etki hukuken yaratmıyor mu? Karşılıksız çeki affedeceğim. Diyelim ki insan öldürme suçunu affetmeyeceğim. Suçları eğer ayırıyorsak bu şekilde, bu da ayrı bir vahim bir şey. Örneğin devlete mesela yüz milyon, beş yüz milyon ya da beş bin lira vergi borcu olan.
Ama suçları zaten ayırt etmek kanunun özünde yok mu? Yani ona göre ceza verin.
Hayır. Şuraya gelmek istiyorum.
Bir de arabuluculuk diye bir sistem var.
Şuraya gelmek istiyorum.
Yani illa bunun için bir infaz düzenlemesine gidilmesi gerekli mi?
Şuraya gelmek istiyorum ve özellikle bunu söylemek istiyorum.
Mecbur mu diye sormak istiyorum.
En önemli kısmıdır. Önemli olan kamu düzenini tesis etmek ve insanların bir daha suç işlemeyeceği bir ortamı sağlamak. Yoksa aynı şeyi ertesi günden önceki hiç yapma daha iyi.
Siz ondan ne kadar eminsiniz?
Ne anlamda?
Bir daha kimsenin suç işlemeyeceği düzene gelecek.
Asla işte işlem olmayacak. Neden? Çünkü altyapıyı kurmadan, hakim, savcı, personel, avukat hepsini belli bir çizgiye getirmeden sadece cezaevleri boşalsın, şöyle bir on beş yirmi gün, üç ay rahat edelim mantığıyla yapıldığı vakit ki geçmişte yapıldı, Üstadım gidenlerin yüzde yetmiş sekseni geri geldi altı ay içinde. Şuraya geliyorum. Bu tip suçları ayırmak işte ve geri kalanını size affa ya da indirime tabi tutuyorum demek bizatihi bir haksızlık, hukuksuzluk.
O zaman Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar bu işin yolu.
Gidecek ama bir şey de söyleyeyim mi?
Siz az önce dediniz ya,
Özür diliyorum. Mağdur, İnsan öldürme suçunun mağduru, mağdur da karşısız şekilde dolandırıcının mağdurunu kim kollayacak?
evet, hepsi mağdur.
Devletin görevi, bakın Çiftlik Bank işte söyleyeyim. Binlerce insan dolandırıldı. Çocuk kayıp, ortalıkta yok, belki de bir yerde geziyor dolaşıyor. E devlet devlet olarak görevini yapıp o insanların mağduriyetini engelleyecek ortamı yaratmadı. Şimdi de bunlara diyelim ki bir af ya da indirim getiriyoruz. Devlet eliyle o mağduru bir daha mağdur ediyoruz. O zaman nereye? Ya bir genel af, herkese eşit şekilde devlet için suçta ve cezada kanunilik ve eşitlik ilkesi vardır. Eşit şartlar altında insanları devlet hizmet etmek, onlara bir atifet yapacaksa, ki bu atifettir yani bir güzelliktir halk deyimiyle, yapacaksa yapmalı. Yoksa kim kime göre neye göre ayırıyor bunu?
Ama o af güzellik dediğiniz kişi e, işlem sadece suç işleyene yapılmış olana ol, olacak.
Kime göre ayırıyorlar?
İşte yani burada çekleri çekleri ödenmeyen ya da bir yakınını kaybeden, eşini, dostunu kaybedenler, yani bir kereye mahsus dediğiniz zaman bu taraftakilerin hiçbir şekilde mağduriyetleri giderilmediği gibi katlanarak artacak anlamına geliyor.
Yani bu mesela bu kanunu hazırlayan, hemen bir şey söyleyeyim. Bunu Fethi Yıldız, benim okuldan sınıf arkadaşım, hazırlayanlardan biri, kendisine söyledim. Kime göre neye göre kategorize ettiniz? Allah korusun bir yakını öldürülen de mağdur. Diyelim ki Allah korusun kardeşim yüz bin lira beş yüz bin lira dolandırmış, o da mağdur. Adam öldürülen, insan öldürülenin affı yok olmamalı, katılıyorum. Peki e bunu kardeşimi beş yüz bin lira bir milyon dolandıran kişiyi biz nasıl affedeceğiz? Onun rızası var mı Fatih'in? Devlet hangi hakla benim dolandırıcımı affedecek? O zaman ya eşit yapacağız ya hiç yapmayacağız.
Peki Mehmet Fatih Bey, birazdan vereceğim size söz ama size az önce Sayın Poyraz dediniz ki Anayasa Mahkemesi'nden daha önceki işte Rahşan Affı diye kamuoyunda bilinen şey kapsamı artırıldı.
Özür dilerim sizden. Evet. Evet.
Ve hangi, yani az önce mesela bahsettiğimiz bunlar kapsam dışı tutulan suçlardı deyip de geçmişte yine kapsam dışı ilan edilip Anayasa Mahkemesi'nce bu kapsamını içine aldık bunu dediğimiz hangileriydi mesela?
Evet. Aldı. Yine mesela adam öldürme, o zamanki deyimle adam öldürme, insan öldürmeler falan. Daha sonra hepsi girdi. Çünkü altı yanılmıyorsam farklı müracaatı Anayasa Mahkemesi o tarihte esas aldı ve dedi ki kanun önünde eşitlik prensibi vardır. Devlet bu tip afları çıkartırken yani kime göre, neye göre bir kategorize ettiği tam belli olmaz. O nedenle yapılacaksa doğru dürüst ve herkesi kapsayacak şekilde yapılır dedi ve orada af değil on yıllık bir indirim yaptılar. Yani mesela otuz yıl ceza alan yirmi yıl yatacaksa on yılını indirdiler. Ama on yıl ceza alan hiç affedersiniz yatmadı bir gün bile. Ve ne oldu?
Affedersiniz, ölen öldüğüyle kaldı. Dolandırılan dolandırıldığıyla, hırsızlığa uğrayan mağduriyetiyle kaldı. Sokağa çıkanların çoğu da altı ay geçmeden geriye döndü.
Geri döndüler.
Bu, bu nedir yani? Biz cezaevini boşalttık, güzel badana boya yaptık. Bir şu altı ay nefes aldık, hadi buyurun tekrar en başa. Yanlış olan bu.
Peki.
Burada